Şu zümrüt kömür arkadaşlar, kömür madeni. Sadece zombi var sanırım burada. Heh. <clears throat> 400 verdim. Ve 32. Bu merkez sandık arkadaşlar. Yani bütün her şeyi burada. Selamlar dostlar, ben Ahmet. Bugün yine yeni bir Minecraft videosu ile sizlerleyim. Efsane bir harita ile geldim arkadaşlar. Ama ondan önce bahsetmem gereken konular var. Labirent serisi arkadaşlar iptal ettim. Hem ilgi görmedi hem de sarmıyordu ve ben sevmediğim oyunu, sevmediğim haritayı oynamam. Bu yüzden onu iptal ettim. Bence yerinde bir karar. Find the Button serisi ise devam edecek. Ya şimdilik o devam edecek ama ileride ne olur onu bilmem. Fazla uzatmayacağım. Like butonunu yumruklamayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet, haritanın mantığı Roblox'taki Tycoon'larla aynı. Zaten ismi de anlayabilirsiniz isminden. Kısaca zümrüt topluyoruz ve bu zümrütleri şöyle mesela bir yerlerimiz var. Yüksel ve zümrüt topladığımız oduncudur, şudur, budur, taşçıdır falan filan, bunları biz upgrade yani yükseltiyoruz. Ve böylelikle gelişiyoruz. En sonunda zaten bunu bitiriyoruz. Güzel bir seri olacak. Bir seri mantığında yapmayı düşünüyorum. Bir like back istemiyorum çünkü ben bunu sevdiğim için kendim yapacağım. Evet, hadi başlayalım. Zaten birazdan göreceksiniz. Bu diğer Tycoon'lardan, yani şey Tycoon'lardan farklı olarak PF arenalar var. Arenalardan da kazanabiliyorsunuz. Şimdi başladık. Evet. Tamam. Anladık. Ben başlıyorum bak. Şimdi biraz aklı yerine gelsin falan. Tamam, zaten kendisi buraya gel demişti. Şöyle. Ben niye açamıyorum bir saniye?
He tamam, basılı tutmamız gerekiyormuş. 33 oldu. Şimdi bunu yükseltmem gerekecek. Tamam. Yükselttik. 25 istiyor. O kadar şeyimiz yok. Şimdi devam et diyor. Önce bir öğreticiye bakalım. Yoksa bu işimize iş çıkar, başımıza iş çıkaracak. Arada böyle kasıyor. Bu sorunu çözmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Güzel bir harita bence. Ben bu haritayı sevdim. He tamam. Buraya gel diyor. Şimdi kaç tane kazma vermiş lan bu? Neyse. Şu zümrüt kömür arkadaşlar, kömür madenlerini kırıyorsun. Kırınca da ekstra şey veriyor. Zümrüt veriyor. Hop. 14 tane falan verdi. Bunda da 15 verecek. Tamam. Şimdi bunları aldıktan sonra şuradan arkadaşlar şöyle açıyorsunuz ve alıyorsunuz. Satıyorsunuz aslında. 69 tane verdi. O iyiydi. Şimdi de diyor. Bu arada hasta olduğum için sesim biraz kötü çıkabilir. Arena'ya gidiyoruz. Bunun için de özür dilerim şimdiden. Arena ne taraftaydı? Tamam. Şimdi dur. Arena buradaydı. Yalnız yol göstermiyorlar ki. Direkt arenaya git diyorlar. Şurası neresi acaba ya? Çok pis merak ettim. Vallahi merak ettim. Vallahi şu an çok pis merak ettim. Lan! Bir saniye, o neydi lan? Geleceğim birazdan ona. Şuraya gel diyor. Start nerede? Heh. Sadece zombi var sanırım burada. Çünkü kill a zombie diyor. Kasma sorunu çözmeye çalışıyorum. He. Press to stop. Durdur diyor. Tamam, birazdan durduracağım. Bunu öldüreyim. Tamam. Sakin.
Sandık geldi. Sandığı açarak buradan kazandığımızı ödül alabiliyoruz. 92 tane zümrüt, 112 zümrüt oldu. Yalnız benim zümrüt niye R olarak yazıyor? Bir saniye. Lan. Onu alacaktım ya. Öğretici bitti. Öğretici bitti de ben onu alamadım. Dur. Aklım onda kaldı. <clears throat> Onu almam gerek. Bak, onu almam gerek. Al al al. Benim gece görüşü paketi olduğu için. Normalde burası karanlık. Artı 300 verdi. Harika. Harika harika. O zaman gidelim biraz oduncuyu tamamlayalım. Daha sonra yeni yerlerde açalım. Şunlar ne? Oha, onu hızlandırıyormuş, tamam. Onu anladık. Şimdi bu merkez sandık arkadaşlar. Yani bütün her şeyi buradan toplu bir şekilde alabiliyorsun. Artı 0 tabii. <laughs> Niye hiç vermedi? Dur işte. Bunu upgrade edeceğim. Tamam. 50'yi de ver. 100'ü de ver. 200'ü de ver. Tamam. Şimdi bunu açmamız gerekiyor. 64 tane şey verdi. Follow the path. Neyi takip et? Ha, bunu. Village. Lan zümrüt ayı ne? Bir saniye. Şöyle geliyoruz. Ne diyor? He, tamam. Şunu yapacağız biz. Şu var ya. Tabii bu üç malzemeyi bitirince bunu tamamlıyorsun. Biz sadece odunu vereceğiz şimdi. Odunu. Daha sonra taşı ve şey vereceğiz, ekmek. Taş büyük ihtimalle şuradan alabiliyorsun. Bir saniye. Zümrüt, emerald chest'e falan gidiyor. He tamam. Şu bahsettiğim chest var ya. Ondan bahsediyor. Lan. Ne kadar verdik? 29. Dur, he şu. Şu taş şeyi şuradan tamamlanacak büyük ihtimalle. Tamam, upgrade dedik de.
Ben bir gideceğim. Şuradan tekrardan biraz şey yükselteceğim. Şuradan tekrar madenden kasacağım zümrütü. Şöyle. Ne kadar verdi? 12. Şu 13. Şu 14. Şu da büyük ihtimalle 15'tir. Aynen 15 verdi. Şimdi bekleyeceğim. Diyeceğim. Bir şey daha tamamlandı. Eğlenceli, güzel ya. Daha ne oldu yine? Bir şey oldu yine. Yine ya bir şey tamam. Ha, final tutorial. Ha, tamam anladık. Bunu nasıl açıyorduk ya? Şunu açıyordum. Çünkü öğretici bitti ya. Öğretici bitince şunu alman gerekiyor. Da versene. Ha. Artı 200 de burada verdi. Buradan direkt gireyim taşa. Bu ne la? Ha tamam. Şu direkt taşa gönderiyor ama şimdilik onu yapmayacağım. Nerede bizim oduncu? Ya, oduncu değil ya. Taşı. Taş var, bir de şöyle buğday var. Aynen onlarla zaten her şeyi açacağız. Bunu bitirmeden farklı bir yer açmayacağım bu arada. Farklı yerler var demiştim başta. Şöyle 50 verdik. 100 istiyor. 100 de ver. 200 istiyor. Abi, artık mesela. Aç bakayım ne verdi. Kaç tane? Artı 13. Sadece artı 13. Demir kazmasına yetmiyor. O alan TNT ne oğlum? Patlatabiliyor muyuz? Tavşan. Bunu zaten tamamladık. Bu son seviye. Bu biraz daha fazla şey veriyor. Artı 29 verdi. O zaman direkt tekrar gidip kazmaya kazacağım. Bir de şu arenada gördüğümüz lan Arenada gerçekten şu gördüğümüz. Acaba buralarda da var mı? Burada şunu açmışlar. Ben ondan arayacağım. Ya varsa. Çıkamıyorum buraya. Dur. Çıkamıyorum. Neyse. 200'e upgrade'lenir umarım. Abartmasın. 400. Bir PvP'ye gidilmesi lazım. Bir arenaya gidilmesi lazım. Aynen. Çok az veriyor ya. O zaman arkadaşlar ben hemen 2 dakikada biraz kasayım, sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Çok pis canımı götürdüler. 2 tane kalbim tek kaldı. Ama sonunda 400 topladım. O zaman taşı bitirelim. Taşı tamamlayalım ve videoyu bitirelim. Aynen, fazla uzatmayalım.
Lan hepsi senin için lan. Bir puan yapmazsan seni öldürürüm. Nerede lan? Heh. <clears throat> 400'ü verdim ve tamamladık. Aferin çalış. Açıyorum. Açıldı. Ne verdi? Aynen. Dediğim gibi taş buradan geliyor. O zaman şey de şuradan geliyordur ekmek. Bu nereden geliyor? Onu merak ettim de. Hadi bakalım. 32 tane taşımı veriyorum. Ve 32 taşımı verdim. O bayağı tamamlandı. Gördüğün gibi iskele miskeleler falan eklemişler. Şu bayağı tamamlandı artık. Sadece 16 ekmek kaldı. Onu da bir sonraki videoda yaparız. Şu ne? Şu aracı arabaya benziyor la. Desert Minecraft. Dur bir saniye. Oha. Uçtuk. Ne kadar verdi? 634. Zümrüt ayı ver lan. <laughs> Neyse dur. Şu. Taş malzemelere geçeyim. Artık. Tamam. Artık taş malzemelerine geçtik. Ne yaptık? Odunumuzu yükselttik zaten. Taşlarımızı yükselttik. Arenayı biraz gezdik. Sonra şunu hemen hemen tamamladık. Taş malzemelere geçtik. Yo, bu kadar da umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done.